Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Ee, neydi lan bu? Spiderman Web of Shadows'un <laughs> yeni bölümüne hoş geldiniz. Hayvan ne yaptın lan? Bindirdin öküz. Neyse pardon dur. O ne lan, bir vurdum bunların camlarının filmi gitti. Tamam sen memnunsan ben de memnunum. Hadi git. Ama böyle olursam bak neyse. Bakın sol sağ aşağıdaki şeyi yeni fark ediyorum. Video izlerken fark ettim. Bizimki şey yapmış. Ne oluyor lan orada? Ee, gel önce şunları bir döveyim. Lan! Bunları bir at ya. Başka nerede var? Hoba! Uğur. Ben tuşları unuttum yalnız, biliyor musunuz mu? Heh. Bak olmadı, gördün mü dedim unuttum. Lan! O pompalıları daha ne yapacaksın? Gel! Hoba! Nasıl olmadı lan? O. Hoba! Heh böyleydi. Kırdım kafasını. Red point verdi mi? Red point vermedi ya. Video izlerken fark ettim, sağ alt siyah olmuş, simbiyot olmuş. Ben simbiyot olsun istemiyorum sağ altı ya. Black point çok almışım ben. Hakikaten diyorum. Şu black point biraz azalsın diye ee, şeyleri yapayım diyorum. Şunlardan azıcık. Lan! İki kişi bir polise dalınır mı? Gel. Oba! Oba! Pompalı kardeş seni. Başka? Woo! Şuna da al şuna. Hoba! Yes baby. Sıra sende. Ceylan gibi sektiririm üstünüzden. Yes! Bittiler lan. Vermedi oğlum. Niye vermiyor? Neyse göreve gideceğim. Hoba! I can be black. That's good idea. That's good. <laughs> Siyah. Yok yok, seçimler var ya, ben kötü bitsin istemiyorum. Bosslarda siyah olurum belki. Ama siyahın da gücünü arttırmadık ki. At şuraya be, ne kadar uzaktayız arkadaş. Gene Kate salağına mı gidiyoruz? Hoba! Bir şey yarasa bari, bütün gün orada oturuyor ya, ince emir veriyor ya. Bizi bekliyor. Emrini de veriyor gelince biz. Yalnız bu sefer Cage'e gitmiyoruz galiba. Ne oluyor oğlum? Gel! O ne lan havada? Yuhuu! Sıra sen dostum. Oha, havadakini bir daha yaptım. <laughs> Yes! Başka? Rastgele basıyorum hangisi gelirse. Aba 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 aba. Sana ben A attım, rahat duracaksın artık. Kaçma yok mu bunda ya?
Lan gerizekalı, çık duraktan. Otobüs mü bekliyorsun durakta? Kamerayı çevirme! Bak bak. Dandik bir tane hareket öğrenmiş, onu yapıyor. Kamerayı çeviriyor salak. Bütün şu örümcek adam serilerinde şu kamera problemi nedir ya? Ben şunu alacaktım. Dur. Yes. Ay ay. Ne göreviymiş bu ya? Hoba. Ha, şu tam olarak buraya diyor. Geldik. Ne oldu? İlk seçimimizi yapacak mıyız yoksa? Seçim gelmedi daha. Seçim seçiyorsun. Siyah veya yani iyi veya kötüyü seçiyorsun. Ben kötüyü seçmem ya, iyi olur. Kötü çocuklara bak. Aa, burada da var araba. Ya yok galiba, duracak bunlar. Ama için içinde araba varsa ben onları fırlatmayı severim. Oo, güzel refleks dostum. Siz ne yapıyorsunuz gerizekalı herifler? Gerizekalılar, benzin istasyonuna ateş mi edilir? Aptallar ya, kendileri de hava uçacak, hiç haberleri yok. Şu kilitlenme olayını boş ver abicim bak. Ben kilitlenmek istemiyorum, sevmiyorum. Swing kicks can disable cars. Aa. Gene gösteriyor ya Allah'ım. Ne diyor? Or swing kick. Anlamadım ya. Dur göreceğiz şimdi. Kaç. Kaçıyorlar. Woo! Ya şu kameranı sokturtma. Lan! Ya sizin kameranıza sokayım ben ya. Oğlum! Nasıl bir şey lan o? Çüş. Hayvan. Ya ona değil. Tövbe tövbe. Bir daha. O arabayı o salak mı yapıyor, kendi önünü kaldırıyor? Bu arabalar çünkü önü öyle bir özelliği olması lazım. Oba! Dönüp dönüp atış ediyor geri zekalılar. Oğlum black point verecek şimdi. Oraya buraya vurma. Oba! Vallahi bir şeyler yapıyoruz ama dur bakalım. Geri zekalı. Uuu. Dur bir dakika, şu var daha. Aynen yapıyoruz, dur. Çabuk vur. Aha, yapamayacağız galiba. Vallahi olmadı. Bakalım oldu mu? Oha! Minnacık şey kaldı lan. Of, <laughs> ufacık şey kaldı. Aynı son anda yaptık. Vallahi son anda yaptık.
Oha. O nasıl bir şey? Ya bırak şu kamerayı, bırak. Gerizekalı mıdır nedir? Oyun bitti, hala kamerayı oraya sokmuş ya. Tövbe tövbe. Geldi gene bizim Cage. Bir de beni izliyor gerizekalıya bak. Salağa bak salağa. Tependeyim tepende.
You back already? Good to see you.
Döndüm evet.
Of course.
Yes.
Let's find it.
Görev.
All right. This corner's infamous for gang trouble.
Çok saçma. Breaking ball. <laughs> I came in like the
Okay, what do you want me to do?
You gotta run and start to swing.
breaking ball.
Then take them out with one big swinging kick. Now, if they spot you, they're gonna try to run.
Ha. Gene skill öğretiyor.
So be fast.
Ya yeter be abicim. Unutuyorum zaten skill'lerini. Press space and then press and hold button two to begin swing at two. Oh. Oha. Sana. <laughs> Yes. Şunu da ver bana. Aldım.
That is working for you, Spidey. Think you can do it again?
But of course.
Good. I have another bunch of hoods.
Ya kaç kere yaptırıyorsun abicim? Tamam öğrendik işte.
Looks like they have a lookout this time, so take them out fast.
Konuşma lan. Bizimkinin bakışa bak. Dur geri zekalı ya. Olmadı. Evet bir daha. Şu kamera olayı var ya. Böyle işte bak. Böyle yapıyorsun. Hoba. Gü. Hoba. Gü. Hadi bir daha yapabilirim. Okey, çok yavaşsın.
All right.
Evet.
Now, this is a big group, and they have more than one lookout.
Lan bu ne oğlum, iyice artıyor bunlar ya. Bowling topu şey gibi, biblo, biblo gibi.
Just move fast and aim that swing carefully, and you should be able to take them all out in one shot.
Dağıtıyoruz hepsini tak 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 tak. Ya gel, one shot nedir ya, gel. Olmadı lan. Oha. Bastım olmadı lan. Olmuyor. Dağıldı toplar, biblolar dağıldı diyor. Oğlum çok şey oluyor ama ha. Biraz önden yapacakmışız. Olmuyor ki öyle. Belli mesafesi var. Woo. Geldim ne? Ne diyorsun?
Nice move, Spidey.
I always strive for efficiency in my superhero-ness.
Thank you. Arkanda örümcek var. <laughs>
Right. Anyway, take out any group of thugs you find in the same way.
Biraz örümcek adama da üstünde örümcek var şakası yapılmaz ha.
Catch them all with one swing kick.
Olsun, benim dostum zaten de.
It's a beautiful thing, baby. Now come see me when you cleaned up these street corners.
Isırsın belki biraz daha güç gelir. Aha artistlendik gene. Tamam geç. Güzel, öğrendiğimiz iyi oldu. Aha vallahi alt alt değişti. Evet ben bunu istiyordum. Ki şimdi bunu öğrenmeliyiz falan. Ne oluyor lan?
Örümcek sezgileri çalışıyor. Ya salla onu, git göreve ya. Bir dakika dur. Update. Kaç puan var lan? altı bin beş yüz. Special attack bilmem ne. Bunları çok kullanacak mıyız? Web strike. Çüş. İyiymiş de bununla. Dur bir dakika. Oğlum biraz da şeye geliştirelim ya. Black. Bosslarda falan kullanırım ben bunu. Ne veriyor bu? Hop hop. Bu ne abicim? Ne diyor ya? Ya bu skill zaten var. Et Symbiote Charge. Bu ne? Oha, bu deliriyor hakikaten. Bir artalım. Yes! Woo! Geldik gene. Cage. Ne istiyorsun kardeş? Ne?
You back already?
Evet. Ne diyor? Optimal. Optimal'ları salla ya.
You'll be pleased.
Let me get.
Actually, you could put it.
Ana görevleri yap. Ulan Prototype oyununa baktım. Ha, ne oldu lan?
So, I, yeah, does
No. And you.
Bir dakika.
So you.
what?
I would. Man.
Still,
It was.
<laughs> Seslere bak.
Hey, Spidey. You have.
that's good.
Yeah.
By he- okay.
Does that?
Konuşuyorlar sadece ha, tamam. Ha şey, Prototype iki oyununa bakayım dedim. Güzel oyuna benziyor, güzel oyun. Alayım dedim. Lan Steam'e bir baktım kırk dolar anasını satayım. Çüş ya. O zaten bayağı da var diye biliyorum ben, değil mi? Bayağıdır var oyun. kırk dolar anasının gözü yani. C D K'ni alabilirim sonra. C D K'yi ya Steam'de C D K zaten veriyor da Steam pahalı oluyor bazı ürünleri. Yine Steam C D K alıyorsun. Başka siteden ama. Mesela bir yerde baktım on yedi dolar mı neydi? Yani onu alabilirim belki. Dur bakalım. Uncomp ya yap ya, bana ne? Başlayacağım Optimal Mission'larına. Civilian kurtar diyor, şey kurtar diyor. Dağıtırım lan. Adam kurtar diyor. Siz ne ayak kardeş? Sen ne ayak kardeş? Sen ne ayaksın? Gel sen ne ayaksın? Ka- bak dur. Dur.
Silahı da elinden bırakmıyor. Yapıştırmış eline silah. He. Oba. O olmadı. Ah. <laughs> Bir şey yapacağız olmuyor ya. Hop. Yaparım, böyle yaparım işte. Böyle yaparım. Swing King on kişiye yap diyor. Lan ne kadar saçma olmuş. Şey bakımdan dur bir dakika. Olmadı beyler. Menzil verin bana. Hop. Hoba. Ortalığı da kırdım. Bitmedi hala. on iki kişiye daha yapmam lazım. Oğlum iki kişi daha ver. Aa, beş kişi daha gelecekmiş ama. Hadi o beş kişinin... Aa, oradaymış lan. Sen ölmedin mi? Sen ölmedin mi? Öldü mü? Ölmedi, daha iyi. Dur bir dakika. Bana biraz menzil ver dostum. Spider. Oo! Oğlum arabaları da patlattık lan. Neyse, Black Point vermiyor. Herhalde şey siyah giymedik diye. Hoppa! Baby! Bu iş böyle yapılır. <laughs> Bossları bile geberdi.
And what have we done to deserve this?
Oha, sen ne kadar ayısın lan.
Well, I guess it all started when you decided to murder each other in front of the hospital.
Cage'in iki katı neredeyse. Tipe bak.
That kind of rubbed me the wrong way.
Cage kadar sen de kurşun geçirmiyor musun?
Man, Rolling Sevens started all that.
Yok lan, bu tombiş.
They killed my cousin.
And you hit back at them and so on.
Senin kuzenini mi öldürdüler?
Thing is, they've agreed to a parley.
Aa, oraya çizmiş. Ne biçim boyamışsın lan? İçim işi görünmüyor böyle.
What are you talking about?
I'm saying that you, the leader of the Rolling Sevens, and Mister Cage are gonna have a little sit-down.
Dandik dandik çizmişsin. Bizim gözlerimizi kızgın yapmışlar.
A little chat.
Sevens agreed.
Hadi biraz konuşalım diyor.
Yes, they did. And I suggest you do the same, or Mister Cage, the police, and yours truly are all gonna be your new best friends.
Cage'in sesinde lan bu Cage. Bizimki şey yapmaya çalışıyor herhalde.
So, uh, what's the plan?
Tonight, at sundown, in the park.
Bu, bu akşam ne olacak?
Be there or be square.
Be square. You from Queens or something?
Square ne demek lan?
Just show up or else.
Ya orada ol ya da kork, kork korkudan gelme mi diyor, anlamadım. Yes baby. That's good. Ne? Ellerim mi çalıyor?
Peter, where have you been? I was worried.
O ne lan? Elimle mi konuşuyorum ben?
The doctor told me Spider-Man was asking about you, young lady.
Woo!
Well, there was this drive-by shooting just as your ambulance pulled up, and then one thing led to another, and...
Yes baby. Acaba siyah get back there mi?
Same old story.
Nereye döneyim oğlum?
But what about your arm? How come you're leaving the hospital already?
Oha, doksan dört tane mi?
Miracles of modern medicine.
Çüş.
A few titanium pins, a few painkillers.
Nereye döneyim oğlum?
Good as new.
I was so scared this morning.
Get back here diyor.
Venom was choking me and you weren't moving.
Get back there.
Maybe that explains it.
Ulan düşünsenize, simbiyot olduğun zaman telefonda bir anda değişiyor şeyi.
Explains what? Explains you turning into that other thing? That other version of you?
You saw that?
Siniri oluyor. Ya şimdi burada normal konuşuyor.
Yes, I saw it.
Aa Mary Jane nasılsın böyle?
Tell me it's gone, Peter.
Ne var lan karı?
Tell me you don't have that black suit again.
Ne var alo? Sonra böyle aa evet üzgünüm, ee, biraz gecikeceğim.
Well, it's complicated.
You have it, don't you?
Sana lan gelmeyeceğim akşam.
You know what that does to you.
Sana ne oğlum? Sana ne kızım?
You know how it can change you.
<laughs>
You know, it actually worked for me.
Ya çok konuştum be kadın ya.
At first. Maybe this time it's different.
I don't believe you.
Şunu ver bana.
Get rid of it, Peter.
Sana inanmıyorum diyor.
Get rid of it and then I'll talk to you.
Sen bana nasıl inanmazsın?
Come on, M J, Venom is out there still.
Sen bana nasıl inanmazsın M J?
I have a feeling that something's changed.
M J seni ağla boğarım ha. Seni ağlarımla boğarım.
That something about the suit is different.
Lan amma konuştun, susun lan.
Yeah? Well, I have a feeling everything will be the same. Get rid of it. It's not who you are.
Mary Jane siyah kızıyor galiba.
Find me when you are yourself.
Ben iyiyim iyiyim, merak etme.
All right, I have to go.
Siyah beni etkileyemedi.
I've got this whole saved all of Harlem by forcing a peace between two vicious gangs thing going on.
O kadar güçlü değilmiş. Şu an kırmızı daha güçlü lan. Hoba, dur şunu da alacağım. Yes. Dönüyoruz hadi. Woo! Yeah! Geldim ahbap. What's going on here? Let's check it apart.
All present and accounted for. Hope this works.
Cage.
And it means a lot to Cage.
Ha, bunları gösteriyor yerini. Cage'in kafaya bak lan, minnacık kalmış.
Spidey sense. There!
Oha! O ne lan? Bunlar kim oğlum? Yeni bir simbiyot tür mü? Ya oğlum kaçma yok ki. Anasını satayım. Çabuk! Ya kameranı... Ha? Oba! Böyle yapacağız artık. Evet. Lan! Sen niye sırayı bozuyorsun? Ona değil, ona değil. Gerizekalı. Şuna şuna. Aptal. Ya oğlum sokacağım ama ya. Ya aptal mısın sen? Basıyoruz ya, zamanda basıyoruz işte. Hoba. Hoba. Şuna şuna kamerana sokayım. Ağzına soktuğumun kamerası. Ya seni küfür edeceğim şimdi sana ama ya. Vursunlar lan şunları. Tövbe tövbe. Size az, azıcık gözünüzü açın. Ya aptal kamera ne salak bir şey ya. Ben bunu yapıyorum, gidiyor salak salak elli metredeki şeyi çekiyor ya. Gerzek midir nedir arkadaş ya. Şuna yap şuna. Hoba. Şuna yap şuna yap, tekme atma. Şuna da. Hoba. Burada işte kamerayı aptal aptal çevirdi. Gidiyor iki ma şey mahalle ötedeki şeyi gösteriyor ya. Bakkaldan ekmek alacağız sanki. Bunlar da maşallah. Ya kafasını kırdım. Sen niye bozuyorsun şimdi? Erken yaptık. Bu sefer ben erken yaptım. Aşağı düşme. Of ya. Bak kameraya baksana, bak kameraya bak kameraya. Götüne tövbe estağfurullah. Allah'ım ya sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver. Tekme atıyor ya. Lan bir şey.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım! Deli oldum ya. Bu ne anasını satayım? Ordunun bütün sniperları buraya mı geldi? Ne yaptı lan? Lan yeter! Oba. Oba. Hadi bitiyor, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. That's az. Azıcık da hadi. Bir tane son. Geberit. Sokacağım görevinizi ama ya. Allah Allah.
This guy's a pro. Who sent him? What's this?
Tövbe tövbe.
Oh no, the whole gang war was a setup.
yirmi iki tane sniper'cı olur mu lan? yirmi iki tane suikastçı mı olur ya? Suikastçı dediğim bir tane olur. Lan bu ne? Gene yirmi bir tane daha diyor. Salak bu ya. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Görevine sokayım. Senin gibi oyunun görevine sokayım ben. Ya aptal! Oba! Şöyle sırayla gitmiyor. Oğlum kaç tane yaptık? Salak mı bu oyun ya? Ya kamerayı çevir. Buraya tarafa çevir. Aptal! Sinir küpüne döndürdüler beni ya. Şuna gel. Aa, önce öyle. Erken yaptık salak. Düş aşağı düş. Oba. Oba. Ya aptal. Ya beyinsiz özürlü. Özürlü. Tövbe tövbe. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ağlatacak yer de yok. Ya bu tarafa çevir şunu. Orada bir tane gerizekalı kaldı diye onu gösteriyor. Döneriz, en sonunda döneriz ona. Buradan oraya mı gideceğim gerizekalı? Allah'ım ya Rabbim ya. Yapacağınız oyuna sokayım ya. Oyuna değil göreve. Salak kaldı orada bir tane. Tövbe tövbe ya. yirmi bir tane öldürdük zaten. Bir tane daha ediyor yirmi bir tane.
Talk, Cage. Every hero I ever met just used me for a punching bag.
Suikastçı bir tane olur, bir tane.
We had a deal.
I gotta do what I gotta do.
Gerizekalılar, siz de bir bok görmüyorsunuz sabahtan beri.
With or without me, my crew is taking down the Seven.
Binadan binaya uçuyorum.
I said no gun.
Ne oluyor lan, sakin olun. Aa, aha. Kötü mü olacaksın, iyi mi olacaksın? İyi olacağım.
Ben hep iyi seçerim ya. K C hayvanına bak.
You were played.
They were trying to make you guys kill one another.
And it worked.
Evet. Acaba kötü olsa ne olurdu? Kesin kavga ettirirdi.
This is a damn mess.
Ha bunlar iki çete, çete ayrı ayrı çatışıyorlardı ya.
Right? I see no other way to end this.
Biz de aralarını yapmaya çalışıyoruz.
You ever need the Rolling Sevens, we're there.
Ulan arada cılız kaldık ama gelin kafanızı kırarım.
Same goes for the Park Avenues.
Bak gücüme, gücüm iyidir yani. Bileğime güvenirim. Evet baby. Soktuğumun. Hah geldi bir şeyler. Aç bunu. Bu ne? Oha bunu nasıl yapıyoruz lan? Kaç bin istiyor? Ha iki bin istiyormuş. Yapalım tabi. Bakalım başka ne var? Ha bu air attack bu dursun ya. Wall attack. Oğlum duvarda çok gezmiyoruz ama. In case. Ha. Dursun bir. Hep yanlış basıyorum. Siyahta ne var? Siyahta bir şey yok. Aynı herhalde bunlar. Tendril attack mı? E bu zaten Z'ye basınca oluyordu ama şeyle oluyordu. Oha. E ilk başta niye öyle yaptı? Çekti kendine. Diğeri nasıl oluyor? Ha o blok mu yapıyor, ne yapıyor? Salla ya tendril.
The armor on those assassins in the park meant they were from a well-financed organization.
Tendriline sokturtma.
Thought I would start with the richest crime boss in town and work my way down.
Oba. Yes. Deli oldum ya. Oğlum oyun ne kadar aydınlandı.
That meant Mister Wilson Fisk, the Kingpin. I decided to head for the Fisk building, take a look around, and then see M J in the morning.
The Kingpin. Şunların rengi değişik gibi. Acaba iki üçlü mü veriyor?
Of course, in my life, nothing seems to go as planned.
Yo. Mu? Renkleri değişik ha. Sanki. Bana öyle geliyor. Yo bir tane veriyormuş. Bak. <laughs> Yok yok o bölüme sonra gideceğim. Biz yarım saat neredeyse oldu zaten. Woo! <laughs> Havaya bak havaya. Sinir oldum ya, ne salak görevi ya. yirmi bir tane öldür. Kamera çok salak kamera. Acayip salaklık var kamerada. Aşağı doğru koşuyor. Sıkı sıkı koş. Yeah. Sanki gol attık. Spiderman ağları deliyor. <laughs> Şimdi alalım, gel küçük örümcek. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kingpin'e gidiyormuşuz bir dahaki bölümde. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.